Evet, sevgili Hamza ile Twitter'ı konuşacağım. Twitter'da e, yapay zeka sabah atılan tweetlerde duygusal kelimelerin olmadığını görüyor. Ama akşama doğru tweetlerde bol bol duygusallık görüyor. Ve diyor ki yapay zeka, insanların diyor sabah aldığı kararlar aklı başındadır. Akşam aldığı kararlar ise duygudur. Yani bugün şey gibi düşünün, bir evlilik teklif ediyorsunuz, hep duygular. Ondan sonra sabahleyin teklif etsen karşıdaki diyor ki hayır evlenmem diyecek insan. Akşam o ambiyans, esasında o ambiyans değil esasında o ortam da değil beyin. Hani sen dedin ya, ortam hazır olduğu için o kelimeler e, iş yapıyor.
Evet.
Beynin hazır çünkü. Sana biraz önce değindim. Şimdi ikinci konu bu. Yapay zeka bir şey daha buluyor. Twitter'da haterlar var. Haterlar nefretçiler. Onlar ne atarsan at, diyorsun ki çiçek nefret ediyorum, böcek nefret ediyorum. Ama bir şey fark etmişler. Çiçekten nefret ediyorum dediğin zaman bu adamların harika dediği gözükmüş. O zaman şöyle bir şey ortaya çıkmış. Olumlu insanlara olumlu cümleler etki ederken, mesela olumlu insan ne? Nefretçi değil. O adama şöyle diyorsun. Bence bugün semizotu ye. Adam diyor ki yiyeyim diyor. Öbür haterlara ise şu cümleler verilmiş. Bugün semizotu yeme. Adam demiş ki evet yememeliyim. Yani o zaman haterlara bir şey anlatmak için nefret cümleleri kurman lazım. Hater olmayanlara da, yani nefret olmayanlara da nefret olmayan cümleler kurman lazım. Yani insanların bir beyin yapısı var Hamza. Ve haterların yüzde on beş yirmi olduğu ve bunun bir genetik kalıtımı olduğu düşünülüyor. Yani hater'ın çocuğu da hater oluyor. Nefretçinin çocuğu da nefretçi oluyor. Bundan on beş yirmi yıl önce, hatta yirmi beş yıl önce N I H diye bir kurum var. Amerika'da bütün bilim şeyini o destekler. National Institute of Health destekler. E, kanser hastalarının e, kanlarında bir inceleme yapıyor. Kanser hastalarının kanlarındaki inceleme şu. Bazı kanser hastalarının kanseri teşhisini söyledikleri zaman bunun bir kader olduğunu, yaşanması gereken bir süreç olduğunu, her insanın başına gelebileceğini sen diyorsun ya, insan ölümlü bir varlıktır diyorsun, doğru. Evet diyormuş ya, ben arkadaş zaten ölümlü ve herkesin bir eceli var. Kimi kalp krizine ölür, benim de diyormuş hastalığım bu. Belki de böyle bir şey mi olacak? Hani şey demeyelim de hani kabulleniyormuş bunu. Bazı insanların ise ya kardeşim neden benim ya? Ben ot yedim, çöp yedim, bunu hak etmiyorum diye delilendiği görülmüş. Ya demişler bunun arasında bir fark var. Tabii ben bunu böyle egzajere ederek anlatıyorum. Şimdi millet bunu bir dinliyor mesela benden. Nerede o çalışma? Ya kardeşim hani biz onu böyle metaforik anlatıyoruz. Dinleyenler. Genlerine bakmışlar bunların. M A O diye bir gen var beyinde. Bu gen bizim beynimizdeki kimyasalları yıkıyor. Bazı insanların kimyasalları daha hızlı yıktığı, bazı insanların daha yavaş yıktığı görülmüş ve bu gen God Gene diye yayınlanmıştır.
Yani bazı insanlar uyumlu, bazı insanlar uyumsuz. Hatta uyumlu insanların daha inançlı olduğu görülmüştür. Yani böyle bir gen. Hatta Google'a yazın God Gene, okuyun Mao'yu. Ben hep bunu söylerim.
Evet.
Şimdi ben sana şuna geleceğim. Şimdi ben e, e, ben de küçük Twitter'dan sosyal deneyler yapan bir adamım. Benim Twitter'da akşamları ben bir civarında bir şey paylaşıyorum bazen. Ve ona gelen tepkileri yazılı olarak tutuyorum defterime. Ben böyle bir şey yaptım şimdi. Bin kişilik bir analiz yaptım. Yani ne söyledim ne geldi. Yani trigger ediyorum ve cevap. Stimulus, cevap. Bunları biriktirdim. İnşallah bunu yayınlayacağım. Şimdi şunu gördüm e, ve okudum. Onu soracağım şimdi. Siz ne yazarsanız yazın, bir grup insan olumlu duygulara her zaman olumlu cevap veriyor. Bazı insanlar da şey cevap veriyor. Negatif. Yüzde on beş yirmi bu. Ama şöyle bir şey var. O kutuplaşma haterları daha hater yapıyor. Mesela iyice kutuplaşıyorlar. Haterlar saf hater, nefretçi oluyor. Öbür sevenler de saf seven haline geliyor. Peki bu Twitter'daki algoritma, bu bilinen bir şey mi? Yani şunu sormak istiyorum. Bu bir oyun mu? Yani bu, bu yapay zeka bunu öğrenmiş bir kere. Yani insanları nasıl yönlendireceğini öğrenmiş bu şekilde. Yani öyle bir şey yapıyor ki şimdi mesela ben her gün Twitter'a bakıyorum. Bir hashtag var. O hashtag'in altına basıyorum ben. Aynı oran hiç değişmiyor. Nefret edenler nefret ediyor.
Dur ben sana onunla ilgili bir şey sorayım.
Ya bunu ben sana şunu sormak istiyorum.
Ben şimdi hater miyim değil miyim ya?
Ya Twitter bir mind control mü ya? Yani insanları kutuplaştıran bir mind control mü?
Abi kutuplaştırdığı kesin de mesela bir şey var. Ee, ben bir tweet görmüştüm. Bu, bak kaç ay geçti aradan hatırlamıyorum ama bir tane çoban köpeği kurttan dayak yemiş, ağzı yüzü böyle dağılmış yani. Tamam mı?
Ha.
Yanında da koyun var. O da gelmiş ona yanaşmış. Öyle çok duygusal bir görüntü çıkmış ortaya.
Evet.
Bak kendini koruyan çoban köpeğine yaklaşan koyun. Arada bir işte romantik, sempatik bir durum var. Bunu paylaşmış işte bir tanesi. Ondan sonra herkes de beğenmiş böyle on binlerce falan kişi. Ben de alıntıladım o zaman. Dedim ki ya kardeşim çoban köpeği kurtardı da kurt yemesin çoban yesin diye kurtardı. Neyine bu kadar duygusallaşıyorsunuz? Bilmiyorum şimdi bu hater sınıfının içerisine giriyor mu girmiyor ama bu da böyle bir e, ayrı bir kamptan bu sefer. E, ya bu da doğruymuş. Şimdi hater dediğin zaman bu, bu mu oluyor yani ben hater mı oldum, oluyorum değil mi?
Hater değilsin. Şöyle hater ne konulsa konulsun. Mesela sen diyorsun ki kahve koyuyorsun. Diyorsun ki Allah kahretsin bu kahve konulur mu oraya? Mesela diyorsun ki mesela arkadaşlar birbirinizi sevin. Ya sevince de ne olacak kardeşim, biz çok sevdik. Yani hep bir negatif görüş olduğunu görüyorsun.
Evet. Ya aslında bak ben onun şöyle bir şey e, iyi bir tarafı olduğunu da düşünüyorum. Yani insanlar mesela bak karşı karşıya geldiğin zaman mesela diyelim konferansa gidiyoruz değil mi? Bir üniversitede konuşma yapıyoruz. Sen de sürekli yapıyorsun, dersler de verdin zaten. Senin karşındaki kişi sana söyleyeceği şeyi hep böyle kendini kısıtlayarak söylüyor değil mi? Karşısında olduğu için.
E tabi sosyal şeyden.
Ama sen bunu bir internet senden yayınla yaptığın zaman benim videolarımın altında veyahut da tweetlerimin altında adam içinde sana söyleyeceğini o kadar direkt söylüyor ki.
İşte ben işte ben şunu söylüyorum ama bunun bir yapay zeka algoritması içinde değerlendirdiğini bilmiyor insanlar.
Yani yeri geliyor küfür eden bile oluyor gerçi ama.
Sen biraz önce dedin ya, Facebook senin bütün kararlarını yokluyor, neye eğilim olduğunu biliyor.
Evet. Evet.
Hatta bu hani Amerika'da bir belgesel vardı. İşte Amerika seçimlerinin bu şekilde e, evet nasıl kullanılır, hatta bazı e, ülkelerdeki seçimlerin nasıl farklı değiştirildi.
Tabii Cambridge Analytica nasıl kullandı bunu?
Hatta e, dansların bile tarzlarını değiştirdikleri falan o belgeselde. Bu bir tematik kanal var, reklamını yapmayayım.
Evet.
E, orada bu geçiyordu. Yani esasında altı yazılanların da Twitter tarafından sürekli esasında bir yapay zeka formatı içerisinde e, belirtildiği, izlendiği biliniyor abi.
Evet. Ya kesinlikle izleniyor ve ayrıca şu var. Yani bu kullanılan kelimelerden bir duygu grafiği çıkarılıyor.
Bravo. Aynı işte onu söylemek istiyorum zaten. Duygu grafiği.
Duygu grafiği.
Yani ülke ne, ne kadar ne, kim neyi seviyor, kim neyi sevmiyor, hangi pozisyonda hangi pozisyonu alıyor, bunu yorumluyor cihaz.
Evet. Bunu, bunu bin dokuz yüz doksanlı yılların sonlarında Cliff High diye Amerika'da bir adam çıktı ortaya ki bu gerçek isminin bu olduğunu düşünmüyorum. Cliff High diye bir isim olmaz çünkü.
Hmm, nickname belki, evet.
Nickname gibi ama adam meşhur bir herif. Bu bir algoritma yazdı. <clears throat> Algoritması da dünya çapında Google Search'lerde veya Yahoo Search'lerde aratılan kelimeleri toplayıp bunlar üzerinden bir duygu istatistiği çıkarıyor. Ve bu istatistiğe göre insanların duygularının tavan yaptığı belli noktalarda dünyadaki olan büyük olaylarla eş zamanlılığına dikkat çekiyor ama çok enteresan bir şey var.
Hmm.
Önce olay olup duygu ondan sonra yükselmiyor. Önce duygu yükseliyor, ondan sonra olay oluyor. Acayip bir şey. Yani zaman makinesi gibi buradan projeksiyon yapabiliyorsun ve on bir Eylül saldırıları gerçekleşmeden önce iki bin bir yılında yine bu grafiğin tavan yaptığını ve büyük bir şey olacağını herif oradan söyleyebiliyor, öngörebiliyor.
E tabi. Tabi.
Bugün bunu alıp şimdi bir rapor yayınlıyor. Kendi aboneleri var ve bu abonelerine aylık raporlar, işte fütüristik kehanetler olarak söyleyebiliriz bunu. Yine o algoritmadan yola çıkarak yapıyor. İşte bu duygu grafiği meselesi şu anda büyük veri üzerinden uygulandığı zaman kuantum de, e, mekaniği içerisinde bir e, teorik fizikte bir te, şey vardır. Laplace'in cini. Laplace Demon'dır aslında orijinalde de. Demon'ı şeytan, cin diye tercüme edilmiş. Bizim literatüre öyle geçmiş. Laplace diye bir adam var. Diyor ki teorisi şu: bir tane demon olsa, bir cin olsa diyor ve evrenin başlangıcından Big Bang'den bugüne kadar olan bütün veriyi, bütün kuantum aktiviteyi bu cin biliyor olsa bundan sonra ne olacağını bilir, söyler diyor. Bu Heisenberg'in belirsizlik ilkesi vardır. Biraz buna ters gibi görünse de başka bir onun formülizasyonları var. Ama herifin söylediği şu: görebilirsin, öngörebilirsin. Önceki veri, elinde mevcut veri varsa büyük data, işte big veri o evrenin verisi olarak yapmış.
Burada parantez açacağım, devam et. Hatta bir Pi filmi vardı bilirsin.
Biliyor musun?
Pi'de Max iyi bir dahidir.
Evet.
Öyle bir yazılım ve bilgisayar programı yapmıştır ki eskiye yönelik bütün borsa verilerini alır ve daha sonraki bütün borsa sayılarını tahmin eder.
Evet.
İkinci olay yine aynı şekilde, sen dedin ya önce duygu oluyor sonra olay oluyor. En güzel bunun örnek de obezite ve fast food ilişkisi.
Dünyada önce fast food mu ortaya çıkmış, obezite olmuş, yoksa insana obez alıp mı fast food yemiş? Hayır. Önce fast food restoranına açılmış. Tam on yıl gecikmeyle obezite oluşmuş. Yani önce millet hamburger yemeği, işte pizza yemeği öğrenmiş.
Evet.
Ondan sonra obezite olmuş. Aynı senin dediğin gibi. Yani önce duygu oluşuyor, arkasından tabii ki eylem oluşuyor.
Evet. Evet, aynen. Ve Laplace'ın dediği o büyük veri bizim <clears throat> internet üzerinden bugün dünya verisi olarak aldığımız o e, kainat olarak almış onu, evren olarak almış. Şimdi biz biraz daha küçük ölçekte aynı şey aslında bu.
Evet.
Sen bu büyük veri elindeyse ki bunu teknoloji şirketleri yine bunun temerküz etmiş e, hali elinde tutan kişiler var ya, bak insanlara söylediğin zaman biraz ütopik gibi gelir, yani bilim kurgu filmi gibi gelir ama bunlar hepsi gerçek. Yani bir adım sonra bundan sonra zaman makinesi gibi bir şey, yani geleceği görebilecek teknoloji şu an var.
Geleceğe predikte. Evet, evet geleceğe predikte ediyor zaten. Geleceği predikte ediyorsun.
Evet. Ve biz düşün mesela hep herkes yapabilir bunu, kendi ölçeğinde projeksiyonlar yapar ama büyük verinin yapacağı projeksiyonu düşünebiliyor musun? Yani bununla ilgili yapılan bilim kurgu filmlerinde işte bir kamera icat ediyor. Biraz uç bir örnek ama yarın ne olacağını önceden görebiliyor. Yani bu teknoloji var aslında.
Ya Hamza, onu şunu çok basit, o prediksiyonu biz yapıyoruz. Ya senin kağıdın geliyor mesela, kan kağıdın. Senin kolesterol yüksek, L D L, H D L'en düşük. Sigara içiyorsun, spor yapmıyorsun, obeziten var. Sen diyor ki normal bir insana göre kalp krizi geçirme riskin on kat fazla. Amerika'daki şirketler, sigorta şirketleri bunu bilgisayara yüklüyorlar. Veriyor. Adam diyor ki senin diyor sigorta primin diyor yirmi olamaz. Neden diyorsun? seksen diyor, dört kat. E diyor senin ölüm riskin dört kat fazla. Sen diyor patlayacağın belli diyor adama. Bir insana patlayıp patlamayacağı bu kadar belli değil mi zaten? Yani iki parametreden bunu biliyoruz.
Evet.
Bir de düşün. Ben senin boyunu, kilonu, genini bilsem ben senin ne yapacağını bilebilirim ya.
Bilirsin.
Niye? Hani ben derim ki bu adam böyle bir yönelimi var. Böyle yapacak derim. Yani aynen öyle. Bu neye benziyor biliyor musun? Şöyle anlatayım. Eğer bir atın hangi atlar birinci geliyor? Bu atların ayakkabı numarası, seyisin boyu, nerede büyümüş, genetik özellikleri on bin parametre bilgisayara yükle, hangi atın birinci geleceği belli zaten.
Evet.
İşte biz o birinci gelecek atı bilmediğimiz için buna ne diyoruz biz? Şans diyoruz, kader diyoruz, bir şey diyoruz. Esasında kimin olacağı belli. Esasında kader ne biliyor musun? Kader, evrenin bütün parametrelerinin birleşip bir sonuç doğurmasına kader adı verilir.
Evet. Ve geleceğin bilgisi de hali hazırda mevcuttur.
Evet, gelecek. Evet, kesinlikle.
Yani bugün sicim teorisinin bize verdiği bir bilgi var. Evreni oluşturan o string denilen yapının ve onun belli bir titreşim aralığı var, bir frekansı var.
Hı-hı.
Bunu da on üzeri eksi kırk üç saniye olarak şey yapmışlar. Ve bu andır yani on üzeri kırk üç dediğinde birinin yanına kırk üç sıfır koy, devasa bir sayı çıkıyor değil mi? Bir saniyeyi o sayıya böl. Daha fazla bölemiyorsun zamanı. Bölebildiğin en küçük zaman yani an.
Ve o frekansta olan o stringleri arka arka, o evren dokusu, yani bir halı kasnağına gerilmiş ipler gibi düşün, evren dokusu arka arkaya bunlar geldiği zaman bu frekansta zaman dediğimiz kavram karşımıza çıkıyor.
Mesela evren dokusu da film gibi.
Ve film gibi.
Yani saniyede yirmi e, şey gibi, fotoğrafının hızlı geçirilmesi gibi.
Aynen öyle. Filmin başı da orada bandın üzerinde mevcut, sonu da mevcut. Sen baktığın zaman uzay zaman dokusunun ötesinden bakabilirsen. De, balık denizin içinde olduğu için ötesini göremiyorsun. Dışarıdan baktığın zaman geçmişin ve geleceğin ve bu anın hepsinin hali hazırda mevcut olduğunu, zaten var olduğunu, yaratılmış olduğunu görebilirsin. İşte kader dediğin bundan üstten bir bakışla da bunu böyle bir açıklayabilirsin. Burada şu soru doğuyor tabii. O zaman bizim hür irademiz yok mu? Bundan sonra zaten olacaklar e, belir var olduğu için bizim hani hür irade nerede? Tam içinde onun. Nerede biliyor musun? Yarın olacak olan şeyi, yarın yapacağın şeyi zaten sen yaptın, seçtin. Yarın yaptın. Tabii geçmiş zaman kipiyle kurulan bir cümleyi yarın dediği zaman biraz garip karşılanabiliyor ama yaşanmış olan bütün insanlar zaten insanların seçimlerinin sonucunda yapmış oluyor. Gelecektekini yapacaksın değil, gelecekte yaptın oluyor. Bu biraz zor anlaşılıyor ama mevzu bu yani.
Ben, ben hatta şunu ben daha kolay anlatıyorum böyle. Sen diyorum şu anda kahve içmeyi seçmedin. Tam kahve içerken diyorum suyu seçtin. Ama kahve, sen diyorsun kaderim değişti. Hayır, senin suyu seçeceğin de belliydi. Değişim yapmak da belliydi. İnsanlar bunu şöyle anlayabilir. Kader şu. Kaderini değiştirmeye çalışmak da bir kader.
Evet.
Sonuç, bütün şeritte her şey yazılıdır. Şeriti siz sadece yaşıyorsunuz.
Evet.
Bitti.
Evet.
Yani kader kesinlikle bu. Yani kesinlikle ben hemen söyleyeyim, özgür irade yoktur. Evet. Ben daha da bu şeyde şeyim. Ee, herkes Evet ama işte onu herkes bir, bir şey yapamaz ama önce.
Onu yedirebilirsin ama Oytun onun içerisine, o hikayenin içine.
Öyle biraz önce ön yıkama lazım. Seyirciler bunu anlaması için biraz bu konuları biraz okuyup sindirip işte gen nedir, protein nedir, zaman nedir, on üzeri kırk üç bölü bir bölü on üzeri kırk üç saniye nedir, bunları biraz yorumlarlarsa o zaman bu noktaya ulaşacaklardır.
Evet. Ha.
Onun için ben her zaman kadere inanırım.
Evet.
Hatta şöyle bir laf vardır mesela, biz tıpta biz bunu çok görürüz mesela. Bir çalışma yapılıyor e, Hamza. Bir ameliyat tekniği çıkıyor. Diyor ki çok iyi bu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ya dur bir ya diyorum, dur ya, bu kadar iyi olamaz ya. Bu kadar iyi olsa kimse ölmezdi o hastalıktan. Aynı öyle oluyor. O ameliyatı yapan, o ameliyatı yapan, o ameliyatı yapan bir topluyorsun, hiçbir etkisi olmadı ortaya çıkıyor. Bu da esasında aynı şey. Yani büyük dataya baktığın zaman bir şey ortaya çıkıyor. Yani yanlışlar, doğrular, dökül. Bence kader de bu. O kadar fazla parametreyi aynı yere koyduğun zaman bir şey ortaya çıkıyor. Buna da meta-analiz deniyor zaten. Yani biz bunu yapay zeka yapıyor. Mesela yapay zeka şimdi şeyi yapıyor. İnternetten mesela diyelim ki şöyle söyleyeyim. Su içmek ömrü uzatır.
Bunu yapay zeka bütün datayı topluyor Hamza. Ülkeleri de topluyor. Yapılan çalışmaları topluyor ve diyor ki sana bir tane metanaliz ortaya çıkarıyor. Diyor ki şu derecede şu suyu içersen evet doğru bu. Bunu yapay zeka yapıyor. Belki de biz insanlık olarak gelecekte yapay zeka teslim olacağız. Diyeceğiz ki yapay zeka bak biz bunları yaptık sana getirdik bir bakıver bunlara. O diyecek ki gelin bakayım oturun çocuklar siz anlamazsınız. Sizin kafanız yetmez bunlara. Sonra diyecek ki çocuğum yapmışsınız ama doğru da yani bu bazıları şöyle olmuş bazıları böyle olmuş. Yani bize şey yapacaklar onlar. Esasında biz gidip ona danışmak zorunda kalacağız. Hatta şuna doğru gidecek hiç. Bütün her şeyimizi ona yükleyip şunu soracağız. Ben ne zaman öleceğim? Bence en büyük falcı da yapay zeka olacak.
Evet. Evet.
Son bir dakikamıza.
Son, son bir dakikamız mı?
Sana sözü sana bırakıyorum.
Evet, yani o zaman tamam abi.
Ne istersen <laughs> serbest kürsü.
Evet. Yani o zaman şöyle, yani bu insanlık olarak tarihin en büyük dönemeçlerinden, en büyük geçiş süreçlerinin bir tanesinin içerisindeyiz. Tarihsel kırılma noktaları. Bunlar insanlık tarihinde medeniyetin gelişmesi, hani şöyle bir klasik tarih tezi vardır. Ben ona çok katılmıyorum. Ben başka bir yere dayandırıyorum ama klasik tezden gideceğiz. Diyor ki insanlar avcı toplayıcı toplumdu. Mağaralarda yaşıyorlardı. Ne zaman ki bunlar yerleşik düzene geçtiler, tarım yapmaya başladılar. Artık kendi yiyeceklerini üretmeye başladılar. Dolayısıyla orada mimari gelişti. Tapınaklar yaptılar, işte kaleler yaptılar onları korumak için. Ve böylece medeniyet doğdu. Yani medeniyet dedin, Medine şehir demektir. Arapça medi, medeniye, yani medeniyet de şehirli olma durumudur. Böylece medeniyet gelişti ve bu insanlık böyle bu şekilde geldi. Büyük bir devrim, yerleşik topluma geçiş. Bak Neolitik dönemin başlangıcı andır. Göbekli Tepe bunu yerle bir etti o buluş gerçi ama bu tarih tezi böyle koymuştu değil mi?
Evet.
Yerleşik topluma geçiş böyle bir binlerce yıl öncesinden adı ver, çağ geçişi. Ondan sonra bu endüstri devrimi, bak çok büyük yine insanlıkta aradan binlerce yıl geçti. Bu sefer endüstri devrimi diye bir şey çıktı. En sonunda aradan daha biraz daha iki yüz elli yıl geçti. Yine böyle bir şeydeyiz. İnsanlık tarihi açısından büyük bir kırılma noktasında geçiyoruz.
O zaman yeni bir döneme geçiyoruz yani. O zaman bu hafta tarihe tanıklık ediyoruz.
Tarihe tanıklık ediyoruz.
Şanslı bir nesil miyiz, şanssız mıyız bilmiyorum. Kader böyleymiş, kaderimizi yaşıyoruz. Bana göre her şey kaderdir. Kaderini değiştiremezsin. Bu hafta Oytun Hoca'dan bu kadar.